Ben Çatı kanalı Alperen. Bugün sizlerle arkadaşlar Akinatör oynuyoruz. Hmm, fazla uzatmak istemiyorum. Hemen oynamaya başlayalım. Hadi. Şimdi kimi tutabiliriz arkadaşlar? Aa, aklıma getirmeye çalışıyorum. Hadi Faker, Faker. Cinsiyeti bayan mı? Hayır. Türkiye'den değil. Evet var. Sporcu mu? Sayılmaz ya. E, sporda yani. Karakterin öldü mü? Hayır. Şarkıcı değil. E, dizide oynamadı. otuz yaşından büyük mü? Hayır. Bir insan. <laughs> YouTube sayesinde ünlü oldu. E, memur mu? <laughs> Koy boy. <laughs> Hayır değil. Türkçe konuşabiliyor mu bilmiyorum. Sarı saçlı mı? Sarı saçlı mı Faker? Yok değil. Kaslı mı? <laughs> Abi ne bileyim ya. Evet sensin. Keskin nişancı mı? Ya sayılır aslında ya. Neyse. Ona. E, motosiklet kullanıyor mu? Bu kullanıyor olabilir. K harfi fakir. Hiç evlendi mi? Daha evlenmemiştir ya. Hadi. Beş. Beş evet harfi. Spor yaparken gözlük takar mı? Herhalde değil yazın. Türk mü? Hayır. Gerçek adı ile mi tanınıyor? Hayır. Gözlük takıyor mu? Hı hı. Müslüman. Fakir geçiyor. Du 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 du. Fuck you. Abi multiplier değil ya. Markiplier diye yanlış almışlar. Multiplier, hatta girişini yapayım size. Hello everybody, my name is Multiplier diye böyle giriyor. Ama hayır bu değil. Ya abi Faker ya. Çok mu zor? Ee, ne? Texas'ta mı doğdu? Yo. Şapka takar mı? Hayır. <laughs> Ya bak şimdi gitmeye güzel güzelleşti yani. Hayır.
Ee, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi. Faker. S K T S K T bir Faker S K T. Abi S K T diyor. S K T bir Faker okudum. Altını S K T diye okuyorum ya. <laughs> S K T bir Faker, S K T bir mid lane oyuncusu. Tamam kardeşim, buldum. Evet, bu. Silver. Silver şey aldım. Ee, ödül aldım. Şimdi başka kim? Bjergsen'ı tutalım mesela, bakın. Bjergsen. Um, oyna diyelim tekrar. Hadi. Bjergsen. Bjergsen, o da T S M'in orta koridoru. Sporcu mu? Ya evet, sporcu sayılır. E, hala futbol oynuyor mu? Hayır. W W E güreşçisi değil. E, Türk de değil. Ünlü olmasının futbolla ile bir alakası yok. Basketbolcu değil. Dur ya. Hayır. E, dövüşmüyor. Erkek. Olimpiyatlarda madalya kazandı mı? Kupa kazandı. Gerçek mi? Evet. otuz yaşından büyük mü? Hayır. Şarkıcı değil. Bilgisayarla mı çalışmakta? Ne? Karakterin bilgisayarlarla mı çalışmakta? Çalışmıyor ki, o oynuyor çocuğum. Daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Hayır. Müslüman mı? <laughs> Müslüman Bjergsen. Hayvanlarla alakalı bir rumuzu var mı? Yoksun kesinlikle hayvanlarla alakalı. Evet. Özel bir hareketi var mı? Ultisi. <laughs> Abi <laughs> ya böyle sorular sorma ya. Dört harfli mi? Hayır. Kask mı takmakta? Hayır. Ee, tenisçi mi? Hayır. H harfi geçmiyor. S harfi geçiyor. Dur bir dakika, o ne diyordu? S harfi var mı? Var. İ harfi yok. Kitap ne yazıyor? Kitap karakteri mi? Hayır. A harfi Beceksen diye yazıldığı için olmuyor. <laughs> Hayır. League of Legends'la bir bağlantısı var. Gene Faker dersen seni döverim. Reklama basmışım yanlışlıkla. Dü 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 dü. Ha, daha devam ediyormuş. Ee, evet. L harfi geçmiyor. N B A şampiyonasında buluşmuş muydu? Ya dedesi öldü mü? <laughs> Dı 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 dı. T S M Bjergsen, LoL T S M takımının orta koridoru. Tamam, bunu da buldum kardeşim.
Bu karakterin A K ödülünü aldım ben. Videodayken oynamıştım Bjergsen'ı. Şimdi başka birini tutalım. Mesela Sivir. Arkadaşlar güzel bir A K ödülü almak için şey tutalım mı? Yorick. Yorick mi tutalım? E, Yorick mi Taliyah mı? Taliyah. Kled tutalım. Hadi Kled. Yiyorsa bil lan Kled'i. Urf'u biliyor da yani. Urf'u biliyor. Neyse bir Kled'i deneyelim. Futbolcu. <laughs> Kled futbol oynardı evet. Hayatta yok. Çizgi filmden değil. League of Legends şampiyonu. İ harfi Kled yok. E harfi geçiyor mu? Evet. Game of Thrones. <laughs> Abi League of Legends alakalı diyorum. Game of Thrones diyorsun ya. Tamam hayır. üç mü lan o, ne garip yazmışlar. Evet üç harften mi oluşuyor? Hayır. üç harften oluşuyor desem kesin Zac derdi. Evet. Zaman <laughs> Bart mı bu? Ama küçük mü? Kled küçük. Hayır ya değil. İki ayağı üzerinde mi durmakta? Kled insan olduğu için yani. E, hayatta mı? Hayır. Ya hayatla ilgili değil ki yani. Gerçek hayatta yok. Şekli bir hayvan şeklinde mi? Hayır, altındaki hayvan. E, adında L harfi geçmiyor. Pardon geçiyor. Kled bir oyun karakteri mi? League of Legends diye sorana gene mi bunu soracaksın? Kadın değil. S harfi geçmiyor. Abi yanlış. Çok deli oluyorum ya. Atları var mı? Tövbe. Var var. Keskin silahlar mı kullanmakta? Illusion değil bu. İnsan mı? Evet. Sarı saçlı mı? Bilmiyorum. Dövüşçü mü? Kled, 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 Kled. Olabilir. Ee, Facebook. <laughs> Ay, kullanıyor evet. <laughs> Ya. <laughs> Aa, Lee Sin değil ama olabilir. Evet diyelim de gene belki Aqua ödülü alırız. Silver aldık gene. <laughs> Facebook kullanıyor mu da güzeldi lan. Hmm, hayır abi ya, reklamları hiç sevmiyorum.
Bir tane daha oynayalım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitirelim. Kim oynayalım? Um, kim oynasak? Ben buraya niye baktım ki şimdi? Tam tablet çıktı. Tekrar oynayalım. Ne oynayalım? Hmm, acaba ne oynasak? Um, Burak oyunda aklından geliyor da yani. Çok kişi oynamıştır. Burak Kazancı da öyledir. Um, başka. Hmm, kim vursak, kim vursak, kim bulsak. Em, düşünüyorum arkadaşlar. Hmm. Z. Sporcu mu? Hayır. Gerçek mi? Hayır. League of Legends'tan mı? Evet. İ harfi yok. Zamanı durdurabiliyor mu? Hayır. Hmm, gene Bard diyecekti. E harfi geçiyor. Ee, boynuzları var mı? Sejuani değil bu. Vigo ve o ne lan? Ee, bir dakika ya, orada ne yazıyordu? Bana bakmak gerekiyor. Hayır. Ee, Rihanna ile <laughs> düet yaptım. Abi. Zat değil. Z. Ee, Orta Doğu'dan. Evet, Orta Doğu'dan. FIFA için şarkı söyledim. FIFA, FIFA. Ya salak mısın ya? Üç harfli, evet. Ya abi ya, of, nereden buluyorsun? Of. Z. League of Legends şampiyonu. Evet bu kardeş. Bunu da kazanmıştım. Yasuo, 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 Yasuo. Hadi Yasuo burada son olsun Yasuo. Yasuo, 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 Yasuo. Gerçekte var mı? Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Hayır.
Hayır. Erkek. S harfi geçiyorum, evet. Danana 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 danana. Kod adı Yasuo'yu koymuşlar bir de ya. League of Legends karakteri. Bunu da oynamıştım ben. Başka ne bulalım? Hmm. Lissandra, yani bu son evet arkadaşlar. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.